Kayra. Leyla. Aa. Şu iblis vardı ya. Bu Sibel Baysal'dan. Ha, gel kızım. Gel. Yavrularım gelin. Bana para gönderin. Ha, bunlara mama alacağım. Layla, Kayra, Layla, Layla. Şurada çekirdek var. Bu iblis Sibel Baysal var ya. Dümbük. Ha, bu Sibel Baysal. Çekirdeğimi kıskanıyor. Koskoca yaşlı bir kadınım. Aa, bu iblis var ya, iblis. Sibel Baysal. Heh. Beni çekemiyor. Görüyorsunuz. Ha, bu iblis Sibel var ya. Bıktım ondan. Taksi parasını vermiyor, etmiyor. Bak Sibel, gözüm ağrıyor. Bir şimdi şişti. Boş ver şimdi, canım pizza istiyor. İblis seni. Çekemiyor değil mi beni? Kız bana bak Şengül, Gülistan geldi bak çikolata. Boş ver Gülistan'ı. Zaten sidikli. Boş ver bu ibneyi. Engelleyeyim. Engelliyorum Sibel. Sen de engelle, tamam mı? İşi gücü çikolata. Bak şimdi yağmur yağıyor. Şemsiyemi açacağım. İblis seni iblis. Sen var ya beni çekemiyorsun. Sen beni çekemiyorsun. Çünkü çekirdek almaya gidiyorum. Şemsiyem elimde. Ulan İbni, iblis seni. Dümbük. Bak, bana pizzalar gelecek şimdi.
Gebereceksin. Seni iblis seni. Çekirdeklerimle. Pizzalarımla. Seni iblis seni. Bir de emoji atıyor bana. Şugarlı kalkıyor bana. Fuh sana. Pislik. Kim o? Ha bu iblis var ya. Ha bu. Şerefsiz iblis. Bak kapıma ne geldi. Ne geldi? Ben pizza istiyorum. Sana ne geliyor? Dümbük iblis seni. Bak şimdi iblis seni. Benim dişim şişti. Ama bana pizza geldi, pizza. Pizza. Ben pizza seviyorum. Ya. Heh. Dümbük seni. Dümbük. Heh. Şimdi ne yapacağım? Çekirdeğim. Aa, burada. Bu şerefsiz, bu iblis. Heh, buna para falan göndermeyin. Heh. Ulan bana bak. Sana gelen o domatesler var ya. Heh, o erikler. Ha. Şimdi bak bana ne geliyor burada. Şimdi kapıyı açıyorum.
Olan dümbük iblis. Pizza geldi bana, pizza. Kodur, kodur. Kodur. Heh. Bana ben pizza istiyorum. Layla, Kayra. Layla, Kayra. <laughs> Çekirdeğim de var burada. Heh. Bana pizza geldi. Leyla, Kayra. Heh. Çatla patla iblis seni. He? Nazar dedim bana değil mi? Kara şimşek çekirdeğimle. He? Bak ben Layla'ya bakıyorum. Layla'ya bakıyorum, Kayra'ya bakıyorum. Heh. Dümbük seni iblis. Kapı çaldı. Aa, kodur işte, kodur. Kapı çaldı. Heh. Kuduracaksın. Sen beni çekemiyorsun. Ben oturduğum yerde her türlü çekirdeğimi de alıyorum. Aha da pizzamı da. Bak kapı çaldı, pizza geldi. Ye, Kayra, Aylene, Leyna. Lu, Leno, Toast, Makos, Diot. Leyna, Kayra. Nasıl? Abu dümbük beni çekemiyor. Onun var ya ağzını açacağım. Onun ağzını açacağım. Heh, 3 tane erik ağacımı çekemiyor. Geçenlerde gittim. Mevlüt'e. Bana oradan. <laughs> Ayran, etli pide vermediler diyor. Vay vay iblis seni, iblis seni. Yürüleri, yürüleri götür, götür. He? Ya bak ben de burada pizzayı götürüyorum. Kapıdan getirtirim. Heh.